Dominik'e Survivor adasına bağlanıyoruz.
O ne, telefon sesi miydi o?
Bir şey oldu.
Alkışlarınızla bir ilki deniyoruz.
Bravo!
Evet. Evet. Ee, Acun Ilıcalı... Oba, ortama bak. Vay ortam.
Aa!
Evet. Ve...
Ya.
Evet Acun abi hoş.
Dominik'ten iyi akşamlar.
İyi akşamlar mı?
Ya iyi akşamlar derken size iyi akşamlar. Ee, Eser, e, demin yanlış duymadıysam Acun abi beklesin, bek beklesin, beklerse beklesin, ne olacak gibi cümleler duydum. Bağlantı hatası mıydı neydi tam bilmiyorum.
Abi yakalandım ya.
Ee, tabii ki e, buraya ses belki değişik geliyordur.
Abi hatlar karışmış.
İki tane uydu var. Kesin. İki tane uydu var, olabilir böyle şeyler.
Abi Oğuzhan...
Bunu anlayışla karşılıyorum.
Oğuzhan dedi, Oğuzhan dedi, İbrahim de onu köstekledi. Onlar yaptılar. <laughs> Ben, ben de.
Tabii.
Abi yok demedik öyle bir şey der miyiz?
Tabii.
Çok güzel. Hayat sana güzel abi, buyur, evet.
Şimdi öncelikle çok e, özür dileyerek e, programınızı böldük. Kusura bakmayın. E, bu bağlantıyı ben kendim istedim aslında.
<laughs> Estağfurullah.
E, T V sekiz yetkililerine buradan teşekkür ediyorum bu bağlantıyı sağladıkları için.
<laughs> Abi yiyorsa sağlamasınlar.
E, onların sayesinde oluyor sonuçta.
Ya bu...
Şimdi e, çok önemli bir sebep var.
Bu arada arkadaşlar, bu arada e, bu arada te, uzaktan olduğu için bağladı.
Arkadaşlar.
üç saniyelik bir e, gelgit var, onu şey yapın.
Evet.
Hepimiz idare edelim.
Ama ekip o kadar iyi bir seyirci var ki üç saniye beklediler gülmek için şakaya.
Evet.
Çok iyi bir seyirci var. Tebrikler.
Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Çok karşılıklı konuşmaya kalkarsak bir yere varamayız. Çünkü iki tane uyduyla bağlandık. İki uydu olduğu için arada yani çok karşılıklı konuşma şansımız yok. Ama çok önemli bir konu var burada. Ee, İbrahim ve Oğuzhan, sizlere sesleniyorum.
Evet abi.
Ee, şimdi Eser'le ilgili çok önemli bir sır öğrendim. Çok önemli bir sır öğrendim. Ee, eğer e, izin veriyorsa kendisi Eser, evet, evet kendisi izin veriyorsa bunu bütün Türkiye ile paylaşmak istiyorum.
Oley.
Dominik'ten e, paylaşmak istiyorum.
Abi
Eğer Eser için bir sakıncası yoksa, onun rızası olmadan.
Bravo. Evet.
Abi e, sır, sır dediğin için bilemedim. Ne, ne öğrendin de şey yaptım. Ben vallahi şey demedim abi. Acun abi beklesin demedim ben.
Ya biz seni hep içi dışı bir gördük.
Abi paylaş.
Biliyorum abi, biz seni hep içi dışı bir gördük. Hani Türk insanına hep kalbini açtın. Ee, yani o yüzden hani senin bu konularda daha açık olacağını düşündüğüm için sana kararı bırakıyorum.
Hangi konular?
Bu sırrı paylaşmamızda sakınca var mı?
<laughs> Abi şu an <laughs> tabii ki yok abi. Yani ne olduğunu o kadar merak ediyorum ki. Ne neyi mi pay ne var? Evet. Niye bu?
Yani Türkiye seni doğallığınla seviyor biliyorsun. İçin dışın hep bir oldu.
Abi fazla doğal bir şey olmasın.
Ya belki o kadar do...
Evet. Abi Dominik'te çocuğu mu var bu çocuğun?
Ben bak samimi söylüyorum. İbo. Bak İbo Oğuzhan samimi söylüyorum. Şoktayım. Şoktayım.
Ya deli merak ettik. Oy.
Bilemiyorum. İzin varsa konuya gireceğim.
A-
Eser girebilirsin dersen hazırım.
Abi şu an gir... Abi şu an girmeme ihtimali... <laughs> Isınma hareketleri. Girmeme ihtimali yok ama yani Türkiye o kadar doğalımı sever mi ne acaba? Ee, onu çok merak ediyorum. Ee, hayırlısı abi. Çok merak ediyorum. Sendeyiz. Ne oğlum? Siz mi verdiniz?
Başlayalım mı?
Evet.
Buyur abi.
Peki. Yani ben e, tabii Survivor için e, sabahlara kadar biliyorsun burada montaj olsun, çekimler olsun e, çalışıyoruz. Ve e, çok e, uzun çalışmalar sonrasında böyle sokağa çıkma şansımız pek olmadı açıkçası. Fakat e, evvelsi gün sokaktayken e, öğrendiğim bir olay üzerine hemen bir bağlantı talep ettim. E, çünkü çok enteresan bir olay. E, olay yanımda şu anda. Gelebilirsin. E, hola, ¿cómo estás?
Bien, ¿y tú? ¿Cómo te llamas?
Lizet.
Lisette.
Abi
Oh,
Evet, Lizet, ¿cómo estás?
tam tahmin ettiğimiz gibi.
bien, ¿y tú?
Evet.
¿Cuál es el,
Tahmin ettiğiniz gibi mi? Ben bunu tahmin etmiyordum. Şimdi e, gerçekten e, Türkiye beni dinlesin ne olur. Ben Lizet'i tanıdığım zaman dünya tatlısı, çok e, tatlı bir kız olarak gördüm. Fakat bilmediğimiz bir olay varmış. O da e, kendisi anlatsın. E,
cuál es el problema?
¿Qué pasó problema?
El problema es que el año pasado vino Eser a República Dominicana por una producción y nos conocimos y nos enamoramos.
Hmm.
Íbamos todo el tiempo juntos y después se perdió. No me llamas.
Una momento, una momento. Şimdi e, belki seyircilerimiz bilirler. Bir sene önce e, üç adamı biz burada misafir etmiştik. E, ve e, burada gerçekten Dominik'te çok güzel çekimler yapmışlardı. Fakat o sırada e, bizim bilmediğimiz bir e, gönül bağlantısı olmuş. Ve bu kız Eser'i sevmiş. E, evet. Ya ben ben bir yere kadar bir yere kadar bu olayı böyle dinledim. Fakat şu gördüğüm, şu gördüğüm inanın beni şok etti. Evet. Yani açıkçası açıkçası hani e, tabii resmi görünce insan etkileniyor. Burada kalbi kırılmış, e, yüreği buruk bir kız var. E, ve e, bir televizyonculuk e, gereği e, hemen Lizet'i aldık, konuştuk. Ve Lizet bizi kırmadı. Evinin kapılarını sadece T V sekize açtı. Lizet'in evindeki özel görüntüleri hep beraber seyrediyoruz.
Creíste que después de ti se acabaría la vida. Creíste que después de ti yo me mataría
Te voy a contar la historia de Eser y yo. Nos conocimos aquí en Las Terrenas hace ya nueve, casi diez meses, que él vino a grabar un programa aquí en República Dominicana.
hasta llenar un río.
Que era un imbécil, un tonto, de rodillas
Además, había algo que me encantaba de él, que siempre en la mañana me cantaba canciones románticas de sus artistas favoritos, de un artista que se llama Tanju Okan. Me cantaba una canción preciosa que se llamaba Cadenán. ¿Dónde estás? ¿Cuándo viene? ¿Cuándo? Dime cuándo. Miren, qué romántico. Él me dijo, vamos a hacer algo loco. Digo, ¿qué vamos a hacer? Y me dijo, mira, vamos a unir nuestros corazones para siempre. Neredesin aşkım Eser. Te extraño. Ven, ven, me hace falta. Te extraño.
Çok senin ya.
Abi elleriyle kalp yapmak isterken böbrek yapmışlar yalnız.
Ya abi ben hayatımda...
Yani İbrahim, Oğuzhan, hakikaten, hakikaten şoktayım. Fakat sakın sakın hikaye bu zannetmeyin.
Abi.
Olay bu değil. Olay bu değil.
Eyvah çocuk geliyor.
Yani keşke bu olsaydı. Keşke bu olsaydı. Keşke bu olsaydı. Hakikaten e, yani olayı dinledik, konuştuk falan filan derken çok enteresan bir durum ortaya çıktı. Lizet. Evet, inanması çok zor ama gerçek. İşte <laughs> Eser yok.
Muy serio.
Abi yalan, eserden böyle bir şey çıkamaz.
Yani
Ramiro.
Dediği, dediğiz boy yazıyor.
evet, Eser yok.
Babası, babasının.
Ee, evet, Eser. Ee, gördüğün gibi tişörtü var burada, çok güzel.
Yavrum desene, oğlum desene, konuşsana.
Oğlum, yavrum. Gerçekten ya. <laughs>
Ve e, gerçekten, gerçekten, hayır Eser, e, bak şu ana kadar her şeye bir soru işaretiyle bakmıştım.
Abi ben
Ama şimdi seyredeceğiniz görüntüler maalesef birçok şey ispatlıyor. Eyvah. Hep beraber seyredelim.
çocuğu yapar ya ne abi ya? <laughs>
Ve Mehtap. Sordular seni neredesin? Nasıl derim terk etti. Bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Alay ettiler benle hep.
Ay İbrahim amcası yer onu yer. <laughs> Ya inanılmaz benziyor çocuk ya.
Ya inan...
Onun ben korkmaya başladım. İş şakadan çıktı.
Acun abi e, <laughs> gerçekten şu an şoktayım toplamında. E, Allah analı babalı büyütsün.
Bir dakika şaka mı? Bir dakika şaka şaka derken e, şaka derken e, müsaade edersiniz.
Nüfus <laughs>
Yani inanın inanın bunu görene kadar bunu görene kadar bir soru işaretim vardı.
Eser.
Maalesef o da bitti. İşte işte karşınızda Eser yok.
Eserio.
Eser yok.
Eser işte işte karşınızda Eser yok.
Eserio.
Eser yok.
Eser yok.
<laughs>
İşte Eser
Ay.
Gerçekten bana benziyor.
yok. Şu anda Dominik Cumhuriyeti'nden Dominik Cumhuriyeti'nden Türkiye'ye buradan selamlar söylüyor. Annesine verelim.
Eser yok baba.
Evet, e, yani evet.
Baba.
En kısa zamanda e, buraya bekliyoruz sizi.
Abi beni yavruma kavuştur.
Eser, bu kırık kalbe yazık olacak.
Gerçekten <laughs> beni kavuştur abi. Gerçekten benziyor abi. Yani Dominik'te yani gerçekten ol- olamaz.
Abi siz bulmasaydınız Müge Anlı'ya gidecektik zaten. Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Dünyanın öbür ucunda bir tane küçük eser var.
Eser, e, yine bağlantı yapalım ama mutlaka yine bağlantı yapalım lütfen.
Abi tabii ki.
Ara ara bağlanalım.
Lütfen İbrahim ve Oğuzhan'la ilgili de böyle bilgiler bekliyoruz abi şu an. Bütün ülke samimiyetime inansın ki. Ee,
<laughs>
Evet.
e, ya, ya evet Acun abi. <laughs> Çok çok tatlı çocuk vallahi maşallah.
Gracias. Muchas gracias.
Ya abi muchas gracias canım aşkım geliyorum.
Evet, valla e, bu akşam
Bekle beni. Abi neydi ya? Komaya girdik ya.
bu akşam e, ufak bir şaka yapalım dedik. E, yani Eser, senin hoşgörüne e, güvenerek.
Şaka mıydı?
<laughs>
Abi bir, hepimiz inandık biz burada.
Abi biz okeydik çocuğa. Bütün Türkiye kabullendi, sevdi.
Valla
<laughs> Dominik'e gelelim abi gerçekten gelelim ve yavrumla kavuştur beni.
yani e,
Çok güzelmiş. Annesi de çok güzelmiş, <laughs> saygılar.
evet, çok çok teşekkür ediyoruz. E, iyi yayınlar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Abi hayatımızda gördüğümüz...
Buradan stüdyodaki konuklara ayrı ayrı selamlar. Bütün seyircilerimize buradan binlerce öpücük selamlar.
Of.
Hepinizi seviyoruz. Survivor var. Bizim şimdi çalışmamız gerekiyor.
Ya ne çalışması abi, ortama bak.
Ee, iyi akşamlar diyoruz Dominik'ten. Hoşçakalın.
İyi akşamlar abi, teşekkür ederim.
Abi iyi akşamlar.
Vay be.